Süper Lig'deyiz. İkinci hafta müsabakasında Beşiktaş Antalyaspor'u konuk ediyor. Lige Trabzonspor derbisiyle galibiyetiyle başlamıştı Beşiktaş takımı. Antalyaspor ise iki sıfır kazanmıştı. Kendi sahasında Gençler Birliği'ni mağlup etmişti. İki takım da ikinci galibiyetleri için sahadalar. Maça şimdi Beşiktaş takımı başladı. Gökhan verdi pasını Lens'e doğru. Şimdi Lens alacak mı? Kudryashov girdi araya. Gökhan tekrardan çaldı topu. Doğukan'a çarptırdı. Taç atışı şimdi Gökhan kullandı. Elneny. Atiba. Atiba. Uzun oynama çabasına top geçmedi. Şimdi Lens. Lens pasını aktardı Gökhan. Burak. Burak müthiş pas. Bir vuruş. Burak top ağlarda. Burak Yılmaz Antalyaspor karşısında takımını bir sıfır öne geçirdi. Tekrar tekrar izliyoruz. Burada müthiş pas N'Koudou. Kaleci girdi araya. Burak topu tamamladı. bir sıfır öne geçti. Maçın yedinci dakikasında Beşiktaş. Antalyaspor şimdi rakip alanda derken top kaybı geldi yine. Burak Yılmaz girdi araya. Burak Elneny'e doğru Endinga. Dikkatli savunmada Endinga. Şimdi Freddy, Endinga. Sinan Jahovic Vida. Müthiş müdahale. Şimdi Atiba. Verdi pasını Ljajic araya girdi. Endinga şimdi Sinan Gümüş sağ Hamilton'a çaprazdan bomboş Hamilton ortaya çıkardı. Çok büyük bir gol pozisyonundan yararlanamadı Antalyaspor takımı. Şimdi N'Koudou. Burak. Burak verdi pasını. Verkaç'ta başarı var. Burak alırsa gole gider. Burak, Burak sıyrılamadı Veysel'den. Burak Yılmaz Veysel'den sıyrılamıyor. Şimdi Jahovic sağ kanat yine boş. Hamilton orada. Hamilton ortasını şimdi açtı. Bir kafa Freddy'den. Karius topu kornere gönderdi. Hiç riske girmedi. Ndinga açtı ortasını şimdi. Ljajic, Hamilton, Veysel tehlike geçmedi. Veysel Sarı'yla tehlike devam ediyor. Veysel orta çabasında şimdi açtı ortasını. Orada Karius var. Tecrübeli kaleci topu aldı şimdi Vida. Döndü sağa Gökhan. Gökhan'ın pası Muhammed Elneny'e döndü. Lens'e. Lens rakibinden sıyrılırsa tehlike olacaktı. Endinga girdi araya. Şimdi Hamilton. Hamilton Gökhan topu taca attı.
Fedor Kudryashov taç atışını uzun kullandı. Tekrar Fedor'da. Freddy, Doğukan açtı ortasını. Jahovic, Caner seken top. Şimdi Elneny, Ljajic paslaştılar tekrardan. Top Burak'ta kaldı. Burak. Burak Yılmaz verdi pasını. Offside var o bölgede. Lens için offside bayrağı havada. Maçta da yirmi dokuzuncu dakika oynarken Beşiktaş bir, Antalyaspor sıfır maç devam ediyor.